Beşiktaş'ta son zamanların yükselen yıldızı Semih Kılıçsoy'un yükselişi sürüyor. İstanbulspor maçında da fileleri sarsan iki bin bir doğumlu genç yıldız Avrupa devlerinin ilgisini çekmiş durumda. Trendyol Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında sahasında Galatasaray'ı ağırlayacak siyah-beyazlılarda genç futbolcu Avrupa devinin scoutları tarafından izlenecek. İşte detaylar. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final karşılaşmasında yirmi sekiz Şubat Çarşamba günü sahasında Tümosan Konyaspor'u konuk edecek Beşiktaş'ta maç hazırlıkları tamamlandı. Süper Lig'de bu sezon istediğini alamayan siyah-beyazlılar, Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak sezonu tamamlamak istiyor. Beşiktaş'ta hem Ziraat Türkiye Kupası maçı hem de diğer yandan Trendyol Süper Lig'in yirmi sekizinci haftasında oynanacak Galatasaray derbisi için hazırlıklar sürerken, son zamanların formda yıldızı Semih Kılıçsoy ile ilgili flaş gelişmeler yaşanıyor. İstanbulspor mücadelesindeki muhteşem oyununu harika bir golle süsleyen ve ligdeki gol sayısını da dokuza çıkaran Semih Kılıçsoy, Avrupa'nın devlerini peşine taktı. Almanya, İngiltere, İtalya ve İspanya'dan talipleri olan on sekiz yaşındaki yıldız için en somut girişim ise Premier Lig ekibi Arsenal'den geldi. İngiliz basınında yer alan ve Fotomaç'ın derlediği habere göre topçuların, üç Mart Pazar günü oynanacak olan Beşiktaş-Galatasaray derbisine Semih'i izlemek için gözlemci göndereceğini duyurdu. Haberin içeriğinde ise şu ifadelere yer verildi: Arsenal gelecek sezon için forvet hattını güçlendirmeyi hedefliyor ve Kılıçsoy, Aralık ayında sahneye çıktıktan sonra Premier Lig ekibinin dikkatini çekti. on sekiz yaşındaki Kılıçsoy, bu sezon çıktığı on dört maçta dokuz gol atarak Süper Lig'de gelecek vadeden bir hücum gücü haline geldi. Arsenal, onu yakından takip etmek için gözlemci gönderecek. Kulüp onu elinde tutmakta zorlanabilir.